Ülke genelindeki çekirdek e, pazarlama sistemini ve üreticimizi koruma sistemini şehrimize alabileceğimizi düşünmüştük. Bu projemizi toplam iki yılda tamamladık. Çok şükür, yani inanılmaz bir başarı. Biliyorsunuz inşaat süreleri yatırımdan tamamlanana kadar ortalama üç yıllık bir sürede elde edilebiliyor. Ama biz Kayseri Ticaret Borsamızın yoğun gayretleri var. Çünkü ilimizin önemli olan üretimdeki ürünlerini şehrimize, ülkemize tanıtmamız gerekiyor. Bu merkez onun bir ilk adımıydı. Kayseri Ticaret Borsamızın hemen yanında yüz dört dükkandan oluşan sanayi sitesi var. İkinci ayda tamamlamayı düşündüğümüz. Burayla birlikte tam merkezin ortasına laboratuvar, satın alma laboratuvarı oluşturarak çevremizde olan ilk altı ili, şehrimizin de kapsayacağı ilk altı ilde biz burada liderlik yapmayı düşünüyoruz. Kabak çekirdeğinde ikinci sırayı kabul etmiyoruz. Birinci olmaya gayret gösteriyoruz ve bunun yanı sıra buğday, arpa, hububat ürünlerinin tamamında da ilimizi liderlik vasfında taşımaya gayret ediyoruz. Hububat merkezi bunun bir örneği. Allah nasip ederse bir yıl, iki yıl sonra ben inanıyorum ki artık Türkiye genelindeki şey çekirdek alımı satımı ilimizde liderlik yapılarak devam edecek ve üreticilerimiz de buradan bu merkez sayesinde e, buradaki rekabetten dolayı ürünlerini istediği fiyatlara satabilecek.